Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 20 Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu balık olan tüm balık burçları. Enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Ve videoma başlamadan önce birer beğeni atarsanız bana moral açısından ve kanalıma destek açısından çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hem beğeni atan, hem yorum yapan, abone olan ve paylaşan tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin değerli izleyicilerim benim. Evet, alma verme dengesini koruduğumuza göre bakalım bu hafta hangi kartlar çıkacak ve neler anlatacak size. Bu hikayelerde kimin olursa alta yorum olarak yazarsanız çok mutlu edersiniz değerli izleyicilerim benim. Ben de kimlerin enerjisiyle açılım yaptığımı görüyorum. Sizlere faydam dokunuyor diye mutlu oluyorum. Evet, 10 tane olmuş. Güç kartı, adalet, kılıçası, kılıç onlusu, kılıç kraliçesi, kupa ikilisi, yıldız, araba, para sekizlisi ve kılıç sekizlisi. Evet sevgili balık burçları, bu hafta o kadar güçlü bir haftaya başlıyorsunuz ki kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. Belki bir mahkemeniz vardı. Mahkemenin sonucundan dolayı güçlü hissediyorsunuz. Kazandığınız için, bir şeyleri başardığınız için, mahkeme sizin lehinize olduğu için çok güçleniyor olabilirsiniz. Ve bu mahkemeden sonra net bir karar alıyorsunuz kendi kendinize. Benim canımı acıtan, sırtımdan bıçaklayan, ihanet eden insanları artık hayatımda istemiyorum dediğiniz ve beni kimse bu insanlarla yüzleştiremez artık ve kimseyi artık hayatıma almak istemiyorum, canımı yakan kimseyi istemiyorum hayatımda dediğiniz bir karar alıyorsunuz. Eğer ki bu mahkeme değilse, muhakeme ise bir size haksızlık yapan, haksızlığa uğratan, hak, hukuk, adalet gibi olmasa da yani bir bana haksızlık yapan insanlara bir güce geliyorsunuz da istemiyorum, canımı yakmalarını artık daha fazla istemiyorum. İlahi adalet yerini bulsun ve ben bütün her şeyi Yaradan'a bırakıyorum.
Ben artık önüme bakıyorum. Ben kendi sevgime, kendi işime, kendi gücüme bakmak istiyorum. Yeter kimin ne hali varsa görsün, yeterince acı çektiğim yeter dediğiniz bir gardınızı alıyorsunuz. Bundan sonra benim istediğim gibi yaşayacağım. Kafama göre takılacağım. Yeter benim böyle canımı yakmaları, sırtımdan bıçaklamaları, bana ihanet etmeleri, bana yalan söylemeleri yeter dediğiniz bir canınızın sıkıldığı durum var. Artık net bir karar alıyorsunuz. Evet, belki yeniden bir ilişkiye gireceksiniz ama bu sefer uzun vadeli, sağlam, güçlü bir ilişkiniz olacak gözüküyor sevgili izleyicilerim. Eğer ki bu hafta biri teklif ederse veya siz teklif edecekseniz, hayatınızda biri varsa o ilişki, o kişi doğru kişi sevgili izleyicilerim. Tereddüt etmeden o kişiyle bir şeye başlayabilirsiniz. Duygusal bir başlangıç yapabilirsiniz. Çünkü o sizin dualarınızın insanıymış. Eğer ki öyle bir yol, öyle bir kişi değilse, hani ilişkim yok benim, iş konusunda bakıyorum diyorsanız, eğer ortaklaşa bir iş yapacaksanız sapasağlam, uzun vadeli, güçlü bir ortaklaşa iş yapacağınız ve yıldızınızın çok parlayacağı, gelirinin güzel olacağı ve eşit bir şekilde birbirinize eşit şekilde davranacağınız, adaletli davranacağınız bir ortaklaşa işiniz olacak gözüküyor. Ve gidişatı o kadar güzel olacak ki güzel getiriler olacak sevgili izleyicilerim. Güzel bir kazanç elde edeceğiniz gözüküyor bu çıktığınız iş yolculuğunda. Eğer ki iş yolculuğu değilse bu, ilişki ise de tabii ki birlikte çıkacağınız bu birliktelik ileriye doğru, evliliğe doğru gidebilir. Dengeli, güzel bir ilişkiye başlayacağınız gözüküyor. Sonucu evlilikle biteceği gözüküyor. Yalnız bir sırrınız varsa sırrınızı bir sır öğreneceksiniz ama ya siz karşınızdaki kişinin sırrını öğreneceksiniz ya da siz bir sırrınızı karşınızdaki kişiye söyleyeceksiniz gözüküyor. Bunu da sanki acaba yanlış mı yaptım, yanlış yapmadım mı? Hani artık gizli saklı bir şeyin olmamasını istiyorum. Çünkü uzun vadeli sağlam bir ilişki istiyorum ben. Öyle lay lay lom ilişki istemiyorum dediğiniz biriyle bazı bir geçmişte canınızın yandığı, belki de sırtınızdan bıçaklandığı, ihanet edildiği, ihanete uğradığınızı söyleyince sanki karşı taraf biraz nasıl desem, biraz yanlış anlayabilir. Bu zamana kadar bu kadar kişiyle böyle olduysa bunda mı bir hata var acaba? Ben yanlış kişiyle mi birlikte oldum diye ya siz düşüneceksiniz ya karşınızdaki partneriniz düşünecek gibi gözüküyor. Ama kartımız diyor ki hani bunu aslında mantıken, kalben konuşun. Böyle mantıklı konuşmayın. Konuşma yapacaksanız kalben konuşun, kalbinizle konuşun. Bir dinleyin, elinizi kalbinize koyun. Bu sırrı açıklamak için acaba doğru mu değil mi? Eğer kalp atışınız normalse rahatlıkla konuşabilirsiniz. Yok kalbiniz sıkışıyor ve ritmi değiştiyse o zaman anlatmayın sevgili izleyicilerim. Çünkü bir çıkmaza gireceksiniz. Sanki ilişkiniz bir bozulacak gibi gözüküyor sonlara doğru. Oysa ki ilişkinizin bu hafta eğer böyle bir net bir karar alıp da bir ilişkiye başlamayı düşünüyorsanız Birlikte yaşayacağınız bir ilişki veya ortakla ilişki. O sırrınızı açıklamak için biraz zaman tanıyın kendinize, birbirinizi iyice tanıyın. Çünkü o kişi doğru kişi sevgili izleyicilerim. Kiminle tanışacaksanız hayatınıza alacağınız bir kişi sizin hayatınızda doğru kişi olduğu gözüküyor. Aslında birbirinize destek olacağınız, hatta birbirinizi tamamlayacağınız böyle bir elmanın yarısı gibisiniz sevgili izleyicilerim. Öyle eğer ki bu hafta biriyle tanışıyorsanız çok dikkat edin, olur mu? İnce ayrıntısına kadar eğrisini doğrusunu düşünün, ondan sonra anlatın. Kalp kırpmadan, canını yakmadan. Bakın canınız yanacak çünkü. Sonra bir düşünecek, acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilemiyorum diyecek. İyice birbirinizi tanıyın, sonra açıklayın. Tabii ki gizli bir şey de kalmasın. Bu yaptığınız doğru bir şey. Gizli hiçbir şey olmasın. Ama zamanla birbirinizi tanıya tanıya, birden tanımayınca korkabilir, tereddüt edebilir karşınızdaki kişi. Veya siz açıklamasını isteyebilirsiniz. Siz biraz deşelemeyin. İyice birbirinizi tanıyın. O kişinin iyi bir insan olduğunu gösteriyor çünkü. Belki sen diyebilirsin daha önceki ilişkilerinde nasıldı? Daha önceki ilişkilerinde bir şey var mıydı, bir durum var mıydı gibisinden sorup araştıracaksanız o kişi de gerçeği söylemek isteyecek. Çünkü o doğru kişi sizden bir şey saklamak istemeyen bir kişi gözüküyor. Onu boşu boşuna şimdiden geçmişini açmasını istemeyin. Geçmişini söylemeyin. İlk önce birbirinizi tanıyın, sonra geçmişinizden bahsedebilirsiniz. Tabii ki konuyu tekrar açmak isterseniz. Evet sevgili izleyicilerim, su ası çıkmış, aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması, ruhsal büyüme ve artan sezgi, yeni bir yuva. Belki yeni bir iş ya da iş yerinde yeni bir aşk doğabilir sevgili izleyicilerim. Belki ortaklaşa bir iş yapmak istiyorsunuzdur. Ya da aşık olduğunuz bir işe de başlayabilirsiniz ya da dediğim gibi iş yerinden biriyle bir aşk, bir flörtlük yaşayabilirsiniz. Yaşam tecrübesi, önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatları açmanın vakti geldi. Hayatınızda sanki böyle daha önce yaşadığınız bir iş konusu olabilir. Yeniden yaşayacaksınız da sanki önemli bir olay gerçekleştireceksiniz. Bu iş yerindeki tecrübenizden dolayı belki bir terfi alabilirsiniz. Çünkü değişime neden olacak güçlü bir itiraf diyor. Sanki bir terfi alabilirsiniz, bir rütbe atlayabilirsiniz. İş yerinizde daha bir yeteneğinizi ortaya çıkaracak bir işe, bir bölüme geçebilirsiniz. Bir değişim dönüşüm var size sevgili izleyicilerim, yeteneğiniz üzerine. Sanki dediğim gibi bir kademe atlayacaksınız gibi önemli bir olay gerçekleşeceği gözüküyor bu hafta. Belki de çok istediğiniz, aşık olduğunuz, sevdiğiniz bir şeye başlıyorsunuz. Belki o çok istemiştiniz o bölümü veya o rütbeyi, Oralarda çalışmaya, çünkü kendinizi bu zamana kadar geliştirmiş olabilirsiniz. Ve bu hafta sanki iş konunuzda aynı iş yeri de olabilir, bir değişiklik gözüküyor. Yaptığınız kendi yeteneğiniz üzerine, kendi çabanız üzerine, kendinizi geliştirmeniz üzerine sanki güzel bir terfi var, güzel bir değişiklik var. Önemli bir olay yaşayacağınız gözüküyor. Artık kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Artık bir yerlere başlayacaksınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Toprak Kraliçesi, etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et. Zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Belki bazı konularda çok zorlanacaksınız da hani yeni bir işe başlayacaksınız. O işinizde sanki biraz zorlanıyor gibisiniz ama sinirlenme, sakin ol diyor. Biraz hani etrafını bir takip et. Herkes neler yapıyor, nasıl yapıyor. O işi iyice bir etrafını gözden geçir, adapte et kendini. Hem de bir şeyleri sormak istiyorsan insanlara karşı da kendine karşı da kibarca ve anlayışla davran. Hemen öfkelenme, kavga çıkarma, kimsenin canını da acıtma, kendi canını da yakma demiş. Kibarca ve anlayışla bu zorlukların başından rahatlıkla halledebilirsin. Yani güzel bir şeyleri gerçekleştirebilirsin demiş sevgili balıklar. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Benimle uyumlandıysanız altı yorum yazmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Ben de sizlerin benimle beraber uyumlandığını, sizlere faydam olduğunu görünce çok mutlu oluyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumunuz için, beğeniniz için, abone olduğunuz için, paylaştığınız için ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek size sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili balık burçları.